Rahim kanserlerini hangi yaş aralıklarında daha çok görüyoruz hocam?
Yapılamıyor. Şimdi rahim kanserlerini e, biz altmış altmış bir, ortalama yaşı altmış bir. E, rahim kanseri.
Buna yatkınlık yapan durumlar var mı?
Olmaz olur mu? Yani burada obez, işte obezitenin kadındaki zararı, en büyük zararı endometrium kanseri dediğimiz rahim kanseri.
Evet.
Obez.
Evet.
Hipertansiyonlu.
Obezite östrojen miktarıyla mı böyle bir yatkınlık sağlıyor?
Tabii burada cilt alttaki yağlarda e, estrojen metabolitleri var. Onlar birikiyor.
Evet.
Onlar kana karışarak e, rahimde kalınlık artışına.
Yine meme kanserlerinde de obezite bir etken.
E yani obezite.
O zaman meme ve rahim kanserleri arasında bir bağlı ilişki var mı hocam?
E, şimdi <clears throat> e, meme ailevi olabilir.
Ailevi mi yani? Evet.
Çünkü bu heredite faktörü çok önemli.
Evet.
E, meme, endometrium, işte kolon, yumurtalık kanseri, bağırsak kanserleri.
Bağırsak kanserleri, evet.
Bunlar ilişkili olabiliyorlar. Ailede varsa bunları araştırmak lazım. Ama esas şimdi tabii tip bir ve tip iki diye bu ayrılıyor. Tip bir dediğimiz rahim kanserleri biraz önce söyleyecektim.
Evet.
Obez, hipertansiyon, tansiyon yüksekliği olan ve şeker hastası olan.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu üçü bir kadında varsa, e, kanamada düzensizliği varsa ilk akla gelen şey rahim kanseri olmalı. Yani endometrium kanseri olmalı.
Evet. Evet.
Bu tiplerde daha çok görülüyor. Bir de tip iki dediğimiz onlar da işte e, bu tam tersi zayıf olabiliyorlar.
Evet.
Ondan sonra e, yaşlı, daha ileri altmış birin daha ileri altmış bir yaşında görülüyor.
Ek hastalığı daha ileri yaş.
O belki yetmiş yaşında görülüyor. Onlar daha saldırgan kanserler.
Evet.
Çünkü onlar belirti vermiyor. E, kanama veriyor.
Ama ne olursa olsun e, karamsar olmamak lazım.
Belki kanama olabiliyor. Tabii tabii.
Yani evet, hastalığın adında kanser kelimesi geçince e, hepimiz hekim dahi olsak bir tedirginlik yaşıyoruz belki ama e, artık e, tanıda olduğu gibi tedavide de çok farklı seçenekler, yaklaşımlar var.
E tabii.
Hemen e, hekime başvurup güvendiğimiz bir hekimin takibinde tedavimizi planlamamız gerekir.
Evet. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Yani bu sigara içme, e, doğru dürüst beslenmeme, yani kötü beslenme, obeziteye yönelik beslenme ki biz buna inflamatuar beslenme diyoruz.
Evet. Evet.
E, olduğu sürece bu kanser soğuk algınlığı gibi top.
Çağın hastalığı obezite burada da kendini gösteriyor yani.
Evet. Yani artık öyle bir şey ki soğuk algınlığı gibi oldu bu.
Evet.
Kime sorsan işte, işte ya diyor ki teyzem, e, hastanın hikayesine bakıyor. Teyzem e, rahim ağzı kanseri olmuştu. İşte ablamda şu meme kanseri var. Bakıyorsunuz artık kanser bir soğuk algınlığı gibi, yani çok basit e, bir şeye geçti.
Her evde artık. Evet. Ama o zaman hangisinin e, işte genetik olduğunu, hangi kansere nelerin yatkınlık yaptığını, e, ne tür belirtiler verdiğini e, Tabii ki interaktif bir dönemdeyiz.
Evet. Evet.
E, bilgisayardan, e, bilişimden faydalanarak öğrenmeliyiz ama ondan önce de e, sevgili hocalarımızdan, işin erbabından öğrenmeliyiz.